Haftanın 3. işlem gününden herkese merhabalar. Dün Sağlık Bakanlığımızca açıklanan koronavirüs tablosuna göre vaka sayılarımızın 61 bine dayandığını görmekteyiz. Bunun haricinde geçen haftalarda Rusya tarafından Türkiye'ye uygulanan bir seyahat kısıtlaması vardı. Dün gece saatlerinde tekrar yenisi eklendi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Türkiye'deki koronavirüsün hızla artmasından dolayı vatandaşlarını Türkiye'ye seyahat etmeme tavsiyesinde bulundu. Bugün Ahmet Uluhan'la beraberiz. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhaba Egemen.
Bütün bu gelişmelerin tabii ki de ekonomimizi ne kadar etkilediği malum. Açıkçası yatırımcı da yaz ayına bir hava içerisinde girmek istiyordu. Fakat gördüğümüz kadarıyla henüz bu sis perdesi aralanmış değil koronavirüsten dolayı. Yurt içinde ve yurt dışında çok sert satışlar geliyor. Siz bu konuda ne öngörüyorsunuz?
Evet, yani piyasaların aslına bakarsan ana gündem maddesi koronavirüs, pandemi işte ve pandeminin etkileri. Tüm dünyada şu anda bu son dalganın etkilerinin artarak devam ettiğini görüyoruz. Her seferinde işte vaka sayılarına yeni rekorlar geliyor. Yayılma hızının oldukça arttığı, mutasyonuna uğranan virüsün bulaşıcılık etkisinin daha da arttığı gibi hem moral bozucu hem de oldukça tedirgin edici bu tür gelişmeler söz konusu oluyor. Tabii burada geçen hafta ve daha öncesinde de yani yayınlarda da konuşurken hep biz biraz daha hani global tarafı konuşurken Amerika odaklı konuştuğumuz için evet Amerika'da belki bu hastalıkla alakalı süreç olumlu gidiyor ya da beklentiden daha iyi sonuçlar alınıyor. Özellikle aşılamanın sürecinin hızlanmasıyla bunun etkileri görülüyor desek de küresel tarafta tam olarak istenilen bu bağlamdaki gelişmeler istenilen seviyede değil. Özellikle zaten bu hafta piyasalardaki bu fiyatlamalar, yansımalar Hindistan, Brezilya, Türkiye başta olmak üzere oldukça olumsuz ve negatif fiyatlamaların söz konusu olduğunu, yani pandemi sürecindeki yaşanan bu derin etkinin, hızlanan pandemi etkisinin piyasalarda da fiyatlara daha sert yansıdığını görüyoruz. Tabii burada aşılama önemli. Şimdi yaz dönemi geliyor. Yaz dönemi öncesinde herkes özellikle aşılama sürecinde etkin bir noktaya, politikaya ulaşmaya çalışıyor. Bunun akabinde de tabii ekonomilerin tekrar hızlanması, açılması, normalleşmeye yönelmesi önemli. Çünkü 2020 yılı zaten ekonomiler açısından oldukça kayıp bir yıl.
2021'de en azından bu yaraların bir miktar daha sarılacağı, özellikle büyümelerin tekrar hani eski iştahında belki olmasa da, yani eski normalinde olmasa da bu büyüme rakamlarının en azından bir hızlanma görüleceği global tarafta ve ekonomiler nezdinde bu beklentiler hep var. Tabii halen de var. Yani bunlar tam bozulmuş değil ama bu hafta neyi fiyatlıyor piyasalar, niçin negatif şu anda fiyatlamalar söz konusu dersek burada pandeminin biraz daha etkilerinin olduğunu görebiliriz. Ki Japonya'da özellikle tekrar tam kapanma söz konusu olacak. Orada olağanüstü bir durum var şu an için. Az önce de bahsettiğim gibi Brezilya, Hindistan başta olmak üzere nüfusun yoğun olduğu çok farklı coğrafyalarda, bölgelerde ki Türkiye'de bunlara dahil şu anda hastalık oldukça etkin bir şekilde hızlanmış durumda. Ki bu aşılanmalara rağmen, tabii aşılanmalar tam istenilen hızda mıdır, değil midir? Bunlar ayrı tartışma konuları ama buna rağmen şu anda hastalığın etkilerinin daha da belirginleştiğini görüyoruz ki bu haftada özellikle global taraftaki fiyatlamalarda bunları biraz daha hisseder olduk. Borsalarda zaten satışlar söz konusu. Hafta başı biraz daha belki normal gördüğümüz, yani pazartesi sabahı itibariyle normal karşıladığımız piyasaların salıdan itibaren biraz daha derinleştiğini, satışların derinleştiğini görebiliyoruz. Tabi burada trend dönüşleri ya da korkulacak boyutta fiyatlamalardan, hani global taraftan bahsediyorum. Şu an için söz etmek erken olur. Ama en azından işte güvenilir liman etkisi olarak gördüğümüz tahvil tarafında bu korkunun, endişenin etkisiyle, bir nevi yansımasıyla tahvil tarafında tekrar hızlı alımların olduğu, özellikle ABD 10 yıllıklarına burada girişler dikkat çekici diyebilirim. Diğer taraftan altın, gümüş yine aynı şekilde buralardaki alımların da biraz daha etkisini artırdığını görüyoruz ki ben özellikle hani altının ve gümüşe dikkat çekmek isterim. Önümüzdeki bir haftalık süreç ya da daha yakın süreç diyebileceğimiz bir iki haftalık süreç içerisinde ki dolardaki güçlenmeye rağmen altın ve gümüşte yukarı yönlü atakların, hareketlerin biraz daha belirginleşebileceğini düşünüyorum. Bu tamamen şu anda bir güvenilir liman dediğimiz, yani paranın biraz daha olası belirsizlikler ya da özellikle pandemiden kaynaklı korkulara karşı kendini biraz daha güvenilir liman diye adlettiğimiz yatırım araçlarına doğru çektiğini, oraya doğru park ettiğini görüyoruz. Bunlar kısa süreli etkilerdir diye düşünüyorum. Çünkü mevcut şartlarda işte pandemiyle mücadele, aşılama süreçleri, buna mukabil özellikle parasal biliyorsun genişlemenin etkileri kapsamında ekonomilerin tekrar toparlanmaya dönmesi yönündeki beklentiler aslında güçlü bir şekilde devam ediyor. Ki artık yaz döneminde biraz daha belki pandeminin de etkisinin azalmasıyla daha çok ekonomikteki gelişmeler ya da veri akışlarına odaklanarak biraz daha piyasalar ne yapar, nereye gider, neyi nasıl fiyatları izlemeye başlayacağız.
Fakat hani bu haftayı özetleyecek olursak belki biraz orada şey yaptım, uzatmış olabiliriz ama evet, pandeminin biraz daha böyle korku senaryosunu bu hafta piyasanın kendince içselleştirdiğini söyleyebiliriz.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bir de dolar tarafına dönmek istiyorum. Yarın gerçekleşmesi beklenen Avrupa Merkez Bankası toplantısı var Ahmet Bey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yarın bu toplantıdan sonra piyasalar neyi fiyatlayacak?
Yani şöyle bir şey, tabii Avrupa Merkez Bankası özellikle Lagarde'ın açıklamalarını ara ara görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası da şu anda yani temel şey tamamıyla ekonomiyi canlandırma, ekonomiyi destekleme. Avrupa'da biraz daha pandemi Amerika'ya göre olumsuz seyrediyor diyebiliriz. Ki Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde de ara ara işte tekrar ticaretin durduğu ya da ekonomilerin kapandığı süreçler yaşanabiliyor. Burada ben Avrupa Merkez Bankası'ndan hani bilinenin dışında bir mesaj geleceğini zannetmiyorum. Zaten onlar bu süreç içerisinde ekonomiyi destekleme adına işte ne yapılması gerekiyorsa yapıyorlar ve yapmaya da devam edeceklerini zaten vurgu yapacaklardır. Burada mali gerek para politikaları anlamında gerek mali teşvikler anlamında herhangi bir şu anda bir sapma, bir değişiklik olması zaten söz konusu değil. Tabii bunun akabinde de piyasalar, bu piyasalara bir nevi güven veren, yani güven verecek ya da piyasaların bundan sonrasını görmesi açısından en azından biraz daha o güveni pekiştirecek gelişmeler olarak addedilebilir ama çok böyle ciddi anlamda hani Avrupa Merkez Bankası toplantısının piyasaların genel seyri üzerinde etkili olacağını zannetmiyorum. Biraz daha işin aslı dediğim gibi yani şu anda bir miktar daha özellikle ABD tahvillerindeki alımlar doları yukarı taşımakta. Burada belki bir 91-80 gibi seviyeler dolar endeksini aşılacak olursa 92-93'e kadar tırmanış devam edebilir ama ben belki o kadar bile sürmeyebilir diye düşünüyorum. Yani orada sınırlı kalabilir. Ben dolar endeksinin biraz daha 90-92 bandındaki yatay seyrinin devam edecek kanaatindeyim. Dolar endeksinin yükselmesine rağmen belli ayrışmalar bence göreceğiz. Özellikle euro dolar tarafında euronun dolara karşı yine değerleneceği böyle kısa süreçler olacak kanaatindeyim. Ama bunlar da dediğim gibi çok aşırı rally havasında değil. Tamamen belli destek seviyelerinden piyasanın reaksiyon göstermesi ya da tepki vermesine yönelik hareketler olabilir. Bunun haricinde de az önce bahsettim, yani özellikle emtia tarafında değerli metallerde yine dolardaki olası kısa süreli değerlenmelere rağmen ben yukarı yönlü hareketler bekliyorum ki özellikle altını belki burada biraz daha özel değerlendirebiliriz. Altında 1800-1820 gibi kademeler var yukarıda. Şu anda zannedersem 1760'lar ya da biraz üzerinde olabilir. Ben o atakların 1800'lere kadar devam edebileceğini düşünüyorum. Eğer ki Yani altına talep devam ederse ya da gelişmeler altını destekleyici noktada devam edecek olursa belki bunun içerisinde işte dolarda tekrar bir geri çekilme vesaire de söz konusu olabilir. 1800'ün üzeri, yani 1800 seviyesi aşılacak olursa onun üzerinde belli ralliler yaşanabilir. Ya bu olasılığı şu anda çok güçlü görmüyorum ama bu bir ihtimal diye bunu söylemiş olayım. Ben biraz daha 1800'lü seviyelerin altın onsunda test edileceğini, akabinde belki 1750-1800 bandında altının altındaki fiyatlamaların devam edebilecek kanaatindeyim. İstersen oradan kısaca bir de içeriği değerlendirelim. Hani borsa ne olabilir, dolar TL ne olabilir? Biraz daha spesifik bunlardan gidebiliriz. Ya içeride işin aslı tabii küresel taraftaki bu olumsuzluklar vesaire artık hani orada bir yaşanıyorsa bizde 10 yaşanmaya başlandı. Çünkü özellikle Merkez Bankası Başkanı değişikliği sonrasından itibaren ekonomimiz açısından daha kırılgan bir dönem içerisindeyiz. Bunu hep zaten her seferinde ifade ediyoruz. İşte ufak tefek de olsa arada bir umutlandığımız, işte piyasanın kendince toparladığı ya da işte biraz daha işlerin iyiye gittiğini gördüğümüz anlar yok değil, oluyor ki geçen hafta da seninle konuşmuştuk, özellikle burada 1400 seviyesinin üzerinde piyasanın tutunmasının oldukça önemli olduğunu, yukarı ataktan hep kısıtlı kalacağını zaten vurguluyoruz. Maalesef 1400 üzerinde tutunamadık. Özellikle küresel taraftaki satış. Yine içeride işte siyaseten bu 128 milyar dolar tartışmaları, buna mukabil olarak da bir taraftan da koronavirüs, yani bu pandemiyle alakalı gelişmeler ister istemez olumsuz fiyatlamaların biraz daha derinleşmesine neden oluyor. Haliyle de burada 1350'li seviyelerde kendince piyasa bir dip yapmaya çalışıyor. Önceki aşağı gelişinde biliyorsun 1250'ye kadar görmüştü piyasa aşağı yukarı. Bir miktar daha belki düşüş derinleşebilir ama artık burada panik satıştan yatırımcı kaçınılmalı. Biraz daha bulduğu mevziyi sıkı tutmalı diye düşünüyorum. Evet, öyle sert dönüşler vesaire beklemiyoruz, sert toparlamalar beklemiyoruz şu aşamada belki ama düşüşlerde en azından elimizdeki hisse senedini kaptırmamamız bence önemli. Haliyle de belli seviyelerde bu düşüşlerin artık sınırlı kalmaya başlayacağını, 1300'lü seviyelere yakın ya da o civarlarda sınırlı kalmasıyla beraber piyasanın tutunabileceğini ve özellikle 1350'li seviyelerde bir ortalama kendisine bir alan belirleyip buralarda bir miktar fiyatlamanın devam edebileceğini düşünüyorum. Tabii hem ekonomik anlamdaki gelişmeler içeride ya da dışarıda hem de siyasi anlamdaki gelişmeler piyasanın seyrini etkilemeye devam edecektir. Ya olası hani olumlu gelişmelerle beraber borsa açısından söylüyorum, olası toparlamalarda da 1400 yine kritik eşik olarak önümüzde duruyor. Orayı aşabilecek miyiz? Onun üzerinde kalıcı olabilecek mi borsa? Biraz daha bunu görmeye çalışacağız. Haliyle temkinli duruşumuzu sürdürmeliyiz. Bu düşüşlerde aşırı panik havasından bence kaçınmaya devam etmeli yatırımcı. Ve biraz daha hani burada hisse senedi bazında özellikle seçici piyasaya yaklaşmaya devam etmeli diye düşünüyorum. Son olarak da evet, dolar TL'yi mesela değerlendirebilirim. Yani burada son dönemde özellikle artık 8 seviyesinin üzeri kanıksandı. İşte belli gelişmelere göre ya da Merkez Bankası'nın son toplantısına göre bir miktar geri çekilme vesaire yaşandı ama işte en ufak tefek olumsuzluklarda ya da bu tür gelişmelerde bile kurda yukarı yönlü biraz daha hareketlerin sertleştiğini görebiliyoruz. Yani burada ben yatırımcılar açısından yani kurda tabii hep bir hikaye var kendi içerisinde. Biraz daha biz negatif fiyatlamaların çok daha belirginleştiğini gördüğümüz bir süreç içerisindeyiz. Yani geri çekilmelerde özellikle 8 seviyesi ya da en fazla belki 7.80'e kadar olabilir demiştik daha önce. Halen o tezimiz var. Bu tür olası geri çekilmelerde kur tarafında alım yönlü bunu belki değerlendirebilir yatırımcılar ki yukarı yönlü tepkilerde de zaten 8.20, akabinde de 8.50 piyasanın yukarıda takip ettiği seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Kısaca hani özetleyecek olursak da biraz panik havasından uzak, biraz daha itidalli bir bakış açısıyla piyasaya yaklaşmakta bu dönem içerisinde fayda var diyorum. Her zaman söylediğim son dönemde buydu. Yine aynı uyarıyı yatırımcılarımıza yapmış oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Artık yaza yaklaştık. Yazın gelmesiyle umarım piyasaları çok güzel anlar bekler. Yatırımcılara da aynı şekilde. Umarım koronavirüs vakaları da ülkemizde azalır. Son olarak da bizi dinleyenlere çok ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum Ahmet Bey izninizle. Piyasa yorumlarımızdan faydalanmak isterseniz bizi takip edebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın. İyi yayınlar.
Sağ olun, sağlıklı günler diliyorum.